Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu dünkü oynadığım parkurun devamı geliyor. Tahminim bu videoyu bu gece yayınlayacağım. Dün gece de bu parkurun şeyini yollamıştım. Puh.
Like like like.
Like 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 like. yirmi üç bin like.
Evet.
Devam ediyoruz. Şöyle zıpla. Abi ben buraya geçemiyorum. İmkansız. Bir de oyundan her çıktığımda gidiyor ya. Bir daha bir daha buraya gelmek zorunda kalıyorum. O da biraz sinir bozucu.
Keş ee, şey ben onu ayarlayamadım. Arkadaşlar burada parkuru ben yapıyorum. Ee, abim benim dedi. Benim dedi. Neden? Çünkü ben onun kardeşiyim. Doğru, abimin oluyor.
Abi imkansız buraya kadar çıkmak. Ondan sonra ben buradan
E, biz çıkmıştık.
ben buradan düşersem var ya seni döverim.
Kar Benim mi?
Aa.
Benim suçum ne? Ee, şey oyunun sonunu değiştirdim.
Checkpoint varmış burada. Oh çok şükür.
Oyunun sonunda e, arkadaşlar bunu oynayıp istersen oynay isterseniz oynayabilirsiniz. Abim linkini belki bırakır. Belki. Çünkü bırakamaz. <laughs> Bırakamayabilir. Bir tane sinek geldi bana bulaşıyor ya. Neden ya?
Bırakırım bulursam.
Tamam. Sevindim bak abi benim parkurda.
Bakın bir de sizden tek isteğim var. Girin oynayın şu oyunu. Bitirin, bitirene helal olsun. Bitirip resmini yollayın. Bitiren bitiren Instagram'ını yazsın. Göreceğiz. Ama yok Instagram işte bizde.
Ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Bitiren bitirdiği gibi bitirdiği fotoğrafını çeksin, sonra o ekran götür, görün, görüntüsünü <laughs> şey yapsın. E, neydi onun adı? YouTube'da bir tane o, o ekran görüntüsünü şey yapın. Neydi onun adı?
YouTube'da bir videoya paylaşın, bize görelim.
Aynen.
Ah öldüm.
Bir video ile paylaşın. Video ile. Bir video ile paylaşın.
Bir de şu an çalışmalar devam ediyor yanımda.
Evet, ben yapıyorum şu anda, parkur düzeltiyordum. Düzeltiyorum. Çünkü çok zor yapmışım. Geçilmiyor. E.
Ben de.
Ee,
Sen de hep ilk başta ölüyorsun.
kardeşim de oynamasını bilmediği için ki de ilk başta ölüyor.
<laughs> Buraya gitmeyecektim.
E şey, ben bunu nasıl yapacağım?
Neyi?
Şunu. Şöyle tam ortada
Bana sorma, yap, sessizce yap. Bir de zaten tek isteğim şu oyundan çıktım mı gitmesin ya.
gidiyor. Onu yapamıyorum bak.
Devam ediyoruz şöyle. Ya ben nasıl ölüyorum ya burada? Sinir oldum. Bir de daha çok Roblox videosu için arkadaşlar like atın.
Bak anne uçuyorum kolay kolay. Anne bak burada hızlı geç yoksa sen böyle ne olur biliyor musun? Böyle aşağı düşer.
Stendi diye çok Roblox videosu gelmedi. Stendi diye birkaç bölüm çekmiştim Adopt Me'yi.
Gel.
Niye? Neden izlenmedi derken de öldüm. Aa ölmedim. Hadi öleyim. Aa ölmedim. Bug'lı yer buldum. Burada da düştüm ölmüyor.
Ölmüyor mu?
Yok ölmedim ben.
Geri çıktın mı?
Ne?
Belki ayağın değmemiştir. Bazen oyunda öyle bug'lar olabiliyor.
Yok yok.
Düştüm ölmüyor mu?
Düştüm. Aşağıya çıktım. Yukarı çıktım bile.
Bir ge- ben geri geleyim deneyeyim.
Dur bak checkpoint'imi aldım. Dur bak. Al bak. Bak bak geziniyorum Habibullah.
Heh, gel. Tamam.
Aa!
Bir şey olmaz, bu da bug'lı yer. Buraya gelirseniz böyle geçebilirsiniz. Değiştirme değiştirme kalsın.
Tamam kalsın. Ee, oyunu oynamasını çok bilmeyenler için olsun.
Ah lan buraya zıplamaz ki.
Ben oyun oynamasını bilmiyorum. <laughs> Bir dakika, parkur.
Ya bir de ben, ben bence geliştirmesin artık şu oyunu. Neden söyleyeyim, like gelmiyor. Bir önceki bölüme dört like mı ne geldi, bence az.
Like atmazsanız geliştirmiyorum arkadaşlar.
beş like gelmezse daha geliştirmeyecek. Zaten kendi kanalına gelmiyor. O garanti de benim kanalımda gelsin ya bari.
Yo, benim kanalıma altı like geçti.
Nasıl?
Evet.
Helal olsun diyorum. Daha bir şey demiyorum. Bir de çok ilerledim.
Senin kanalına gel. Ee, parkuru büyüteceğim. Aa, büyütmek için şey lazım.
Arkadaşlar burası çok zor ya. Az önce kendi videosunda buraya geçemedim.
Neresi?
Bug'lı yer diye bitirdi. Hemen yapmam lazım. Şöyle çık çık. Haydi lan yaptım. Oo helal olsun bana.
Bir yer var imkan.
Helal.
Evet, karşısı imkansız, checkpoint almadıysan bir şey olmaz, yine geçebilirsin.
Aldım aldım.
Almadıysan yine geç. Aa bak şuraya şöyle yapayım. Bak ben de nasıl yapacağım diyor. diyor. Aa, en sona gitmiş lan.
Bir de bu herhalde oyunun sonu oluyor.
Aa yaptım lan. Aferin bana lan.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun.
Ben çok akıllıyım.
Burayı yapamıyorum. İmkansız. Daha çok Roblox videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.